Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta personel takip otomasyonunun yirmi üçüncü dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde e, izin hareketlerinde güncelleme ve silme işlemlerini anlatacağız. Geçen dersimizde ekleme işlemini bitirmiştik. Evet, şimdi butona çift tıklıyorum. Burada şu ekleme e, işlemindeki komutları kopyalıyorum. Burada değişiklikler yapacağız. Şuraya biz e, izin hareket I D ekleyeceğiz. İzin hareket I D. Yine int parse metoduyla tam sayıya çeviriyoruz. Txt e, izin hareket I D nokta text. Evet, ek olarak bunu da eklemiş olduk. Şimdi şu işlem değişecek. Buralar aynı. Sorgumuzu değiştireceğiz. Update izin hareketleri set değişecek olan alanlar. Neler değişecek burada? Ee, personel I D değişecek. Personel I D eşittir i nokta personel I D virgül izin tür I D izin tür I D değişecek. I nokta izin tür I D. Devam ediyorum. İzin başlangıç ve izin bitişler değişebilir. İzin başlangıç. Evet, burada da tabi izin başlangıç parametre kullanacağız. Şurada zaten tanım, tanımlı. Virgül izin bitiş eşittir. E, at izin bitiş olacak. İşlem değişecek. İşlem İ nokta işlem. Şuraları şöyle aşağı alalım. Açıklama. İ nokta açıklama. E, tarih ve saat de yenilensin. Tarih, tarih, saat eşittir et saat. Tamam. Burada zaten komut parametre olarak e, her dört alanımızda tanımlandı. İzin başlangıç için S Q L e, D B type date türünde gelecek olan değer de e, izin başlangıçtan gelecek. İzin başlangıç değerini de e, date time'ımızdan, date time picker'ımızdan alacağız. Yani şuradan alacağız date time başlangıçtan. Evet, başlangıç, bu da bitiş. Evet, şimdi şartımızı koşacağız. Bu işlemden sonra ne diyeceğiz? Where diyeceğiz. Neye göre yapacağız? İzin hareket I D eşittir i nokta izin hareket I D olacak. Evet. Buna göre işlemler yapacağız. Evet, şimdi i nokta işlem için şöyle diyelim. I nokta izin hareket I D e, nolu izin nolu e, izin güncellendi diyelim. İzin bilgileri değiştirildi. Bilgileri değiştirildi olsun. Açıklama yine biz yazacağız. Evet, devam ediyorum. Ee, izin e, izin bilgileri güncellendi.
Buralar aynı. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorun yoksa bunun da çalışması gerekiyor. Çalıştıralım. Ondan sonra silme işlemine geçeceğiz. İzin hareketleri. Evet, şimdi burada diyelim ki e, bir, biri değiştirelim. Mazeret izni yapalım biri. Tamam. Şimdi sıfır sekiz ile yirmi sekiz arası. Bunu şöyle yapalım. bir ile bir Mayıs ile bir Haziran olarak yapalım. Tamam, bu şekilde. Bunu da altı olarak değiştiriyorum. Şöyle yapacağız. bir nolu izin bilgileri değiştirildi. altı Adnan Özgün. Şöyle devam edelim. Mazeret izni. Tarihlerini aşağı yazalım. otuz günlük.
Evet, böyle bir şey olsun. Yani otuz günlük şekilde belirtmiş olduk. Veya bir aylık da olabilir. Her neyse. Güncelle diyorum. Bir bakalım. Güncelle e, personel I D diyor. Personel I D'de bir hata var. Şuraya kopyalayalım. Personel I D değişecek. Buradaki hata şuraya arkadaşlar. L yazılmamış. Tamam, herhangi bir sorun kalmamış olması lazım. Bir daha deneyelim. Şurayı değiştirecektik. altı. Tamam. Mazeret izni olacaktı. Burası da bir Mayıs ile bir Haziran arası olacaktı. Güncelle diyorum. Evet, izin bilgileri güncellendi. Evet arkadaşlar, bilgileri buradan kontrol edebiliriz. Bir nolu izin bilgileri değiştirildi. Tamam. Değiştirildi. Evet, burası tamam. Şurada küçük bir yazım hatası var. Şimdi silme işlemine geçiyorum. Silme işleminde seçili olan e, kayda göre işlem yapacağız. Yani burada işimiz e, kolay.
Şurası. Tamam. Şurayı kopyalıyorum. Evet, silme işlemi için şuraları kaldırıyorum. Silindi. Şu uyarı olsun. Warning. I nokta izin hareket I D eşittir int parse data gridview bir nokta current row nokta cells seçili olan kaydın hareket izin hareket I D'sine göre işlem yapacağız. Value to string. Şurası. Tamam. S Q L command komut. Bir de sorgumuzu yazacağız. Delete from izin hareketleri where neye göre? İzin hareket I D'ye göre i nokta izin hareket I D.
Evet, buralarda tamam. Evet, bunu da bir çalıştıralım. Herhangi bir sorun yoksa silme işlemini de burada bitirmiş olacağız. Aynı zamanda e, dersimizi de burada bitireceğiz arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Bir tane deneme amacıyla bir kayıt girişi yapıyorum. Bir bilgiler şu şekilde kalsın. Bunu sileceğim. Tamam. Bunu silelim. Bakalım. Seçili olan kaydımız. Evet, silindi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.